Sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Bir kadını nasıl etkilersiniz? Çoğu erkeğin kadınları etkilemeye çalışırken yaptığı büyük bir hata vardır. Aslında kadının onu etkilemeye çalıştıklarını hissetmesine izin veriyorlar. Bu kadını kapatır. Kadınlar sevgilerini kazanmak için, özellikle ateşli kadınlar, onları etkilemeye çalışan her türlü erkeğe alışkındırlar. Birçok kadın bir erkeğin onları etkilemeye çalışıp çalışmadığını hemen anlamalarını sağlayan bir tür altıncı his geliştirmiştir. Ve bir kadın erkeğin çok çabaladığını hissettiğinde bu adam onu cezbetmek için mücadele edecek. Bu yüzden bir kadını etkilemek istediğinde bunu doğru yapmalısın. Onu gerçekten etkileyecek şekilde yapmalısın. Seni muhtaç ya da düşük değerli biri gibi göstermeyecek şekilde yapmalısın. Bir numarada niteliklerinizi kendi başına keşfetmesine izin verin. Çok fazla erkek övünerek veya kendini kanıtlamaya çalışarak kadınları etkileyeceğini düşünür. Ve bunu yaparak en başta tetiklemek istedikleri zıt duyguları tetiklerler. Kadınların da kendilerini düşük ve özgüvensiz olarak değerlendirmesine sebep olurlar. Alfa erkeği kendisi hakkında övünmez. Kendini kanıtlamasına gerek yok. Kendin hakkında övünmediğinde aslında göze çarpıyorsun. Bir kadının etkileyici niteliklerinizi veya yaşam tarzınızı ona söylemeden veya en azından hemen söylemeden kendi başına keşfetmesine izin verdiğinizde gerçekten göze çarpıyorsun. Bunu kendi başına öğrendiğinde ona anlatmak için acele edecek tüm o beta erkeklerden farklı olduğunuzu anlar. Onu etkilemek umurunda olmadığını anlıyor ve bu ona etkileyici gelecek. Sen de keşfedilecek daha birçok şey olduğunu düşünmeye başlayacak. Bu yüzden kadına niteliklerinizden ya da çılgın faaliyetlerinizden hemen bahsetmeyin. Doğal olarak sohbete girmesine izin verin. Asla itmeyin, bir kızı öne ya da ortaya koymaya çalışmayın. Ve bir noktada bunu çözecek, orada seni etkileyici bulacak. İki numarada ne istediğinizi bilin. Pek çok erkek ne istediğini bilmiyor. Nereye gittiklerini bilmiyorlar. Daha da kötüsü bazı erkekler bir ilişkide, bir etkileşimde veya bir buluşmada kadınların kendisi için karar vermesine izin verir. Ama olay şu: kadınlar böyle erkeklere ilgi duymazlar. Kadınlar liderlik yapabilecek erkeklere ilgi duyarlar. Sorumlu olabilecek erkeklere ilgi duyarlar. Takip etmekten başka bir şey yapamayan pısırıklarla değil. Ama dahası var. Kadınlar ne istediklerini bilmiyorlar. Bu yüzden bir yönlendirmeye ihtiyaçları var. Referansa ihtiyaçları var. Komutayı alacak güçlü bir erkeğe ihtiyaçları var. Ne istediğini bilen güçlü bir erkeğe ihtiyaçları var. Ve bir kadın böyle bir erkeğe rastladığında etkilenir. Bu yüzden hoşlandığınız bir kızla etkileşime girerken komuta sizde. Nereye gittiğinizi bilin, karar verin. Hayatta neyi başarmak istediğinizi bilin. Bir vizyonunuz olsun ve ona doğru ilerleyin. üç numara, İstediğiniz şey için savaşın. Ne istediğinizi bilmek harikadır. Ancak başarmak istediğiniz şeyi gerçekleştirmek için, hedeflerinize ulaşmak için harekete geçmezseniz kadını takip eden tıpkı hiçbir şey yapamayan diğer takipçiler gibisiniz. Seni hatırlamayacak. Öte yandan elde etmek istediğiniz şey için harekete geçerseniz etkileyici olursun. Boş durmayın. İster sevdiğin kızla birlikte olmak, ister hayatını değiştirmek olsun. İstediğinizi elde etmek için harekete geçin, boş durmayın. dört numara, harika şeyler elde edin. Elde ettiğiniz şeyler sizin parçanızdır. Birçok şeyi başarmış bir adam ne istediğini ve onu elde etme yeteneğini bilen bir adamdır. Saydığım özelliklere sahip olduğunu gösterir. Bu yüzden büyüklük için çabalayın. Harika bir vizyona sahip olun. Bu vizyonu gerçeğe dönüştürmek için hedefler belirleyin. Hırslı ol. beş numara, öz disiplinli olun. Disiplin sağlamlıkla rezonansa girer. Öte yandan kontrol eksikliği ise kırılganlıkla rezonansa girer. Öz disiplin gösteren bir adam etkileyicidir. Kendi hayatlarını kontrol edemeyen bu beta erkeklerden olmamalısın. Hayatının kontrolünü eline al, biraz disiplin edin. O yüzden bir düşünün. altı numara, kendiniz için ayağa kalkın. Kadının her söylediğine katılmayın. Kendi fikirleri olmayan zayıf bir adam olmayın. Kendini savunamayan, bakış açısını savunamayan zayıf bir adam olmayın. Bir kızla her konuda hemfikir olduğunuzda zayıf görünürsünüz. Feminen görünüyorsun kadın arkadaşları gibi. Senin sağlamlığını hissedemez. Aradığı sarsılmaz erkeği hissedemez. Ne yazık ki birçok erkek her konuda kadınlarla <laughs> aynı fikirde olmaları gerektiğini düşünüyor. Sonuç olarak sıkıcıdırlar. Bu yüzden sağlamlık ve bozulmazlık gösterdiğinizde ve gerçek bir erkek gibi davrandığınızda kadınları etkilersiniz. Bir kadınla aynı fikirde olmadığında ve kendin için ayağa kalktığında seni alıştığı tüm sıkıcı erkeklerden farklı görür. yedi numara, seni reddettiğinde pes etme. Çok fazla erkek çok erken pes eder. Kadın direnç gösteriyor. Adama bazı <laughs> tuhaf Testler yapıyor. Onu diskalifiye ediyor ve adam bunu kaldıramıyor. Ezilir ve tuz gibi dağılır. Güçlü bir erkek ise kolay pes etmez. Israr etme yeteneği vardır. Bu da onu etkileyici kılıyor. Erkeklerin ilk zorlukta pes etmesine alışkın bir kadın, en ufak bir tedirginlikte tereddüt etmeyen, güçlü ve erkeksi bir adamla karşılaştığında tahrik olur. Çünkü sağlamlığı hisseder, erkekliği algılar. Diğer erkeklerin sahip olmadığı cesarete sahip olduğunu fark ediyorlar. Bu onu etkilemenin ve sizi başka bir sıkıcı adam olarak değil de potansiyel bir sevgili olarak görmesini sağlamanın güçlü bir yoludur. sekiz numara. Kadının absürt testlerine tepki vermeyin. Kadınlar sizi test edecek. Tekrar tekrar ve buna alışın. Hazır olup olmadığını görmek istiyorlar. Onlara hükmedecek gerçek bir erkek misin? Yoksa ortalıkta oynayan bir korkak mısın? Görmek istiyorlar. Çok fazla erkek kadınların onlara yaptığı bu absürt testlere kızlar gibi tepki verme tuzağına düşüyorlar. Çok sık duygusal tepki verirler ve kadınlarla tartışmaya girerler. Tepki vermenin en iyi yolu onları görmezden gelmektir. Hiç tepki vermeyin. dört yaşındaki yeğeniniz sizinle alay ettiğinde onunla tartışıyor musunuz? Elbette değil, çünkü gülünç görünecek. O yüzden bir kadın sana böyle testler yaptığında sağlam kal. Bunu etkileyici bulacaktır ve testini geçmiş olacaksın. dokuz numara. Duygusal kontrolü göster. Duygusal fırtınaları kadınlara bırakın. Güçlü erkeksi erkekler duygusal kontrol gösterirler. Duygularının onları yönetmesine izin vermezler. Duygularının esiri değiller. Biriyle tartışırken kendilerini çıldırtmazlar. Bir kadınla tartışırken çıldırmazlar. Bir kadın onları sınırın ötesine itmeye çalıştığında çıldırmazlar. Anın sıcaklığında verilen kararların hayatlarının paramparça olmasına izin vermezler. Ve bir kadın bu duygusal dengeyi hissettiğinde etkilenir. Kadınsı tarafının erkeklerde aradığı bu güçlü sağlamlığı hisseder. Ve birçok erkek duygusal kontrolden yoksun olduğundan duygularını kontrol eden bir adam etkileyicidir. on numara. Hırslı olun. Hırs bir erkek hakkında çok şey anlatır. Hırslı bir adam etkileyicidir. Standartları düşük, gelecekleri için kötü hedefleri olan bu kadar çok erkeğin olduğu bir dünyada standartları yüksek olan ve kendine zorlu hedefler koyan adam kadınları etkiler. Ne kadar hırslı olursanız o kadar etkileyici. Kadınlar Böyle bir erkekle birlikte olmak isterler. Kendini başarısızlığa hazırlayan ya da sıkıcı bir hayat sürmesine izin veren bir erkekten daha fazla böyle bir erkekle birlikte olmak ister kadınlar. Bu yüzden iddialı olun. Başkalarının hayal etmeye bile cesaret edemeyeceği planlarınız olsun. on bir numara. Alfa özelliklerini sergiledikten ve baskın bir şekilde davrandıktan sonra onu nezaketle şaşırtın. Bazı erkekler sana kızlarla iyi olmaman gerektiğini söyleyecek. Bana da bununla ilgili bir sürü yorum geliyor. Kadına şöyle davran, sert davran. Bunların asla hiçbirini yapmıyorsunuz arkadaşlar. Birçok erkek sana asla kibar olmaman gerektiğini söyleyecekler. Çünkü bu seni muhtaç ve zayıf yapacak diyecekler. Bunda birazcık bir gerçek payı var ama bazı şeyler eksik. Büyük ölçüde eksik. Muhtaç erkekler, kendilerine güveni olmayan erkekler bu tavsiyelere ihtiyaç duyabilirler. Çünkü kızlarla mücadele halindeler. Onları daha çok bir meydan okuma gibi gösterebilir. Ama alfa erkeğin, güçlü ve erkeksi erkeğin buna ihtiyacı yok. Alfa erkeği zaten bir meydan okuma olarak görülüyor. Birlikte olunacak bir adam olarak görünüyor. Potansiyel sevgili ve bir cinsel partner olarak görülüyor. Böylesi zavallı bir tavsiyeye ihtiyacı yok. O iyi olabilir, kibar olabilir, romantik olabilir ve bu şekilde davrandığında aslında etkileyicidir. Çünkü kadınlar bunu beklemiyor, alışkın değiller. Bu yüzden bu tür davranışlara değer veriyorlar. Her zamanki alfa ve baskın davranışıyla tezat oluşturuyor. Bu nedenle oyununuz zaten sağlamsa zaman zaman kibar olmaktan çekinmeyin. on iki numara. Kendiniz hakkında konuşmayın. Kendiniz hakkında ne kadar çok konuşursanız o kadar sıkıcı olursunuz ve öngörülebilir olursunuz. Güzel kadınlar erkeklerin kendilerini etkilemek için kendileriyle övünmesine alışıktırlar. Öne çıkmak ve kendilerini kadına sevdirmek için kendilerinden bahsetmeye de alışkındırlar. Ve kendilerinden bahsettiklerinde kadının onayını almaya çalışıyor görünecekler. Erkekler sürekli kendilerinden bahsederek kadını etkilemeye çalışırken tam tersi bir tepki alırlar. Etkileyici değilsin, düz ve sıkıcısın. Hepsi bu. Aksine kendinizden bahsetmeyip kadına odaklandığınızda onu büyülersiniz. Onun gözünde ilginç görünmeye başlarsın. Çünkü diğer adamlardan farklısın. Sizi çevreleyen gizem onu tahrik eder. Bu yüzden kendinizden bahsetmeyin. Bunu yalnızca konuşmaya değer katacağınız zaman yapın. Yani ilgili olduğunda ama kısa tutarak. on üç numara. Kadınlar yüksek statülü erkeklerden etkilenirler. Buna da hipergami denir. Yüksek statülü bir adam oldukça etkileyicidir. on dört numara. Liderliği ele alın. Ne yazık ki çok fazla erkek pasif davranıyor. Çok fazla erkek sadece takip ediyor, kadının seçim yapmasını istiyor ve kararları ona bırakıyor. Gerçek bir adam liderlik yapmalı. Liderlik yapan bir erkek etkileyicidir. Bir şeyleri başlatan kişi olun. on beş numara. Arzularınızı ifade ederek dürüst olun. Kadınlar duygularından utanan erkeklere alışkındırlar. Arzularını ifade etmekten korkan erkeklere alışkındırlar. Ve onları kandırmaya çalışan erkeklere alışkınlar. Bir kadın dürüst bir erkekle karşılaştığında etkilenir. Onlar basit ama güçlülerdir. Bu yüzden arzularınızı bir kadından saklamaya çalışmayın. Onu çekici bulduğunu söyle, ona iltifat ederek ya da bakışlarını kullanarak anlamasını sağla. Endişelenmeyin. Bunu sağlam bir şekilde özür dilemeden yaparsanız muhtaç görünmezsiniz. Dürüst ve kadınların onun hakkında ne düşündüğü umurunda olmayan bir adam gibi görüneceksin. on altı numara. Her zaman bir erkek olarak ilgilendiğiniz kadına ufak tefek hediyeler verin. Çikolata, çiçek. Kadınsı kadınlarla çıkarken bunu aklınızda bulundurun çünkü harikalar yaratıyor. on yedi numara. Size bağırırken rahat ve sakin olun. Bir kadınla ilişkiniz varsa onu zaten üzmüş veya tartışmış olabilirsiniz. Burada şaşırtıcı bir şey yok çünkü kadınlar duygusaldır. Genellikle davranışlarını kontrol etmekte zorlanabilirler. Bu ruh hali normal bir şekilde değişebilir. İyi olmayan şey ise bir kadın arkadaşıyla kavga ediyormuş gibi ona cevap vermen. Duygusal olma tuzağına düşmeyin. Bağırmaya ya da agresif olmaya başlamayın. Bu onun hatası değil. Çoğu zaman aylık hormon değişimleri. Ona sinir krizi geçiren bir çocukmuş gibi davran. Sakin ol, sağlam kal. Kaya ol, bu erkek olarak senin işin. Bir kız duygusal fırtınaları sırasında topraklanmış ve huzurlu kalabileceğinizi gördüğünde sizden etkilenir. Bu çok çekici gelir çünkü kontrolün sizde olduğunu görür ve bunu çok çekici bulur. Senin bir erkek olduğunu hisseder. on sekiz numarada karşılık beklemeden iyilik yapmak. Kadınlar onları etkilemek ve sevgisini kazanmak için kendilerine iyilik yapan beta erkeklere alışıktırlar. Ve bunu yaparken O erkeğin muhtaç olduğunu anlayabilirler. Tahmin edebileceğiniz gibi bu durum hiç çekici gelmez. Dolayısıyla da kadın o erkeğe karşı kendini kapatır. Öte yandan bir erkek karşılığında hiçbir şey beklemeden bir iyilik yaptığında kadın onu etkileyici bulur. Onu memnun etmeye çalışan tüm bu beta erkeklere o kadar çok alışmışlar ki onun sevgisini kazanmayı umursamadan ona yardım eden bir alfa erkek karşılarına çıktığında bundan hayli etkileniyorlar. Çünkü beta erkek fırsatçıdır. İyiliği herkese yapmıyor. İyiliği sadece kadını elde etmek için yapıyor. Neden kadınlar iyi erkek sevmez videomda bunu daha net anlattım. Lütfen onu izleyin. Bu güçlü erkeksi adam sadece işini yapıyor. Harekete geçer, her şeyi halleder. Kadının onu sevip sevmemesi umurunda değildir. Bir kadını memnun etmek için ona iyilik yapmayın. Bunun yerine iyilik yapın. İyilik. Çünkü tanıdığı tüm savunmasız insanlara doğal olarak yardım eden şefkatli bir adamsınız. on dokuz numara. Onu görmezden gelin. Kadınlar, hele çok güzel kadınlar her türden erkekten ilgiyi görmeye alışıktırlar. Kadın ne kadar seksi olursa, ne kadar güzel olursa o kadar çok ilgi görür. Her türlü erkeğin onu etkilemeye çalışmasından tutun da iyilik yapmasına kadar alışıktırlar. Onu görmezden gelerek öne çıkıyorsun. Diğer erkekler gibi neden ona ilgi göstermediğini merak ediyor. Güzelliğinden neden etkilenmediğini merak ediyor. Ayaklarının altında erkeklerin olmasına alışkın bir kadını görmezden gelmek onu etkilemenin harika bir yoludur. Anahtar şu: etkilediğinizi bilmeyecek, hissetmeyecek. Hepinize teşekkürlerimi sunuyorum. Hoşça kalın.